Murathan, Murathan gel. Koş bak oraya halacığım. Koş anneye koş. Koş koş. Koşun hadi. Taşlara gidelim hadi. Hadi koş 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 Murathan. Bakayım. Koş Murathan hadi bakayım koş.
Evet, başka neler var?
Nereye geldik biz? Babaanneyi yakala. Al Alparslan'ı yakala. Hadi yakala Alparslan'ı, koş, gidiyor Alparslan. Halacığım oraya değil, gel böyle gel. Alparslan. Al.
Taşlar o tarafta.
Halanın adı ne? Halanın adı ne? Dicle. Yürü bakalım o zaman. Koş koş halacığım, koş koş. Koş Alpiş'i yakalayalım. Bak Alpiş orada, Alpiş orada.
Evet, nereye geldik?
Nereye? Gel gel. Ne istiyorsun Tuğra?
Vatandaş Şerife nerede ya?
Tuğra ne istiyorsun? Geliyorlar. Ne istiyorsun Tuğra?
Ha? Midye.
Çok koştun, çok terledin. Midye.
Ama şu anda ben midye
Alparslan.
Aşağı ineceğim ya.
Alparslan. Denize mi geldin? Ha?
Lan bayağı var ha her yerde baksana.
Bakın bakayım bana.
Ne, ne para kazanıyorlar var ya.
Denize mi geldin?
İki tane de motorcu koymuş buraya.
He he. Kim var yanında?
Geliyor aküyü değiştiriyor gidiyor.
Abdi mi var? Tuğra, ne yapıyorsun?
Büyüyünce çıkabilirsin. Şu an bebeksin daha.
Yürü bakayım.
Bak Alparslan da çıkıyor.
Geri gel. Düşeceksin.
Ya oralar pistir ya. Ya şuradan dere akıyor.
Düşeceksin.
Burada ben de dört yaşında iniyordu abi.
Ya.